Kimim ben? Oy, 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 oy. Bak, bak, bak. O ne ya? iPad mi?
Bizim Eymen'e benziyor badem göz.
Değil mi?
Nerede askerdeyse?
Eskişehir'de asker. Askerden özel izinle geldi.
Maşallah. Miraç, Tayyip amcaya dua et, olur mu? Senin duan makbuldür. Peki Miraç, bize müsaade eder misin? Oy. Oy, oy. Rabbim şifalar versin inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Güzelim.
Miraç sana emanet.
Maşallah.
Doktorlarımız elinden geleni zaten yaptılar, yapıyorlar. Yapacaklar inşallah.
Allah razı olsun.
Şu tatlılığa bak, şu güzelliğe bak.
Maşallah.
Hadi bakalım. Ayça, tam böyle taçınla Ayça olmuş.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hastanede yatışının yaklaşık 8. günü. Genel durumu çok iyi. Ciddi bir organ yetmezliği olmadı. Babası anlatmıştı, çok değişik yani orada su içmek için kaloriferin borularını kırmaya çalışmış. Derin dondurucu bulmuş ama onu açamamış.
Yok ya.
Babasına anlatmış bu ayrıntıları.
Yaşın kaç?
Sayın Cumhurbaşkanım, Ayça'ya dedim ki aşağıda üşüdün mü dedim. Hiç üşümedim dedi. Niye? Nasıl üşümedim dedim. Üstüme halı mı düştü demişti. Salonun halısı düşmüş üstüne ve o korumuş onu.
Kaç saat
183.
183.
Allah.
83 saat.
Sen bir mucizesin.
8 gün.
Sen şimdi
Olay olduktan sonra çıktım geldim de bina yıkıldı.
Evet, hiçbir şey
taşını da koymuş.
Çok komik. Nasıl böyle oldu? Kazaya mı uğradı? Şaşı mıydı aldığında?
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah'a emanet. Başınız sağ olsun. Bana sabır.
Çok teşekkür ederim. Rabbim gayretinizi artırsın inşallah. Sağ olun.
Bey Kulesi Başhekimimiz Ahmet Bey, Çocuk Kulesi Başhekimimiz.
Bir yarasında biraz sorunumuz var. Onu da takip ediyoruz.
Sen bize inanıyor musun?
Ben siz küçükken beri sizin hayranınızdı.
İnanıyorum.
Dün de Rıdvan Bey'e de söyledi. Tek hayalim Tayyip Baba'yı görmekti. Ve gerçekleşti.
Tayyip Baba da geldi.
Yapılabilecek ne varsa inşallah hiç merak etme.
Elimizden gelen her şeyi
İnşallah halledeceğiz inşallah.
doktor amcaların inşallah en güzel şekilde yapıyorlar, yapacaklar. Burası da bizim biliyorsun Ankara'da bir kentten sonra aynı anda yapılmış en modern dünyadaki hastanelerden bir tanesi.
Allah razı olsun. Evet.
Doktorlarımız hakeza öyle. Hepsi işinin ehli.
Sen.
Çok büyük geçmiş olsun.
Allah'a emanet olun.
Allah şifalar versin.
Allah
Geçmiş olsun. Allah'a ısmarladık.
Efendim burada 30 tane anne otelimiz.
Kızım fotoğraf çekebilir misin? Geçmiş olsun. Nasılsın? Beni çağırmışsın, ben de geldim.
Selamünaleyküm.
İyi misin?
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah şifalar versin.
Nasıl, çok ağrın var mı? Yok. Yok.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah şifalar versin. Çok büyük geçmiş olsun.
İnşallah. İyileşiyoruz.
Allah şifalar versin. Çok büyük geçmiş olsun.
İnşallah. Üniversitede görmeyi dedim.
Büyük geçmiş olsun. Sağ olun. Nereye düşünüyorsun?
Ben
Üniversitede nereye düşünüyorsun?
yani daha şeyde belli değil.
Ne belirlen yani şöyle kafada bir yerleri tutturmadın yani neresi olsun?
Kazanırsam Gaziantep istiyorum. Gaziantep.
Gaziantep hangi bölüm?
Evet. Ebelik demek istiyorum. Sağlık.
Sağlık.
Ha, ne güzel.
O işte buyur.
Harika.
Sağlık. Peki.
Çok iyi.
İnşallah.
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 Hadi bakalım. Peki bize müsaade eder misin?
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Allah şifalar versin.
Çok güzel insan.
Sağ ol. Hadi Allah şifalar versin. Sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ ol. Aleyna sözünde durdun. Geldik. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Nasılsın Hemşire?
İyiyiz çok şükür.
İyi misin?
Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Ne var ne yok? Nasıl ağrı falan falan var mı?
Arada oluyor çok.
Bugün hastanedeki 6. günü Cumhurbaşkanı Aleyna'nın. Genel durum çok iyi. Tek pelviste kırığı vardı leğen kemiğinde, bir fiksatör kuruldu. İşlem.
Yok çok şükür. Tedavi bitene kadar buradayız inşallah. Depremde olduğunu söyledi. Bir yer ayarlandığı söylendi. Yani iyi olsun, toparlasın inşallah. Hayırlısıyla.
Sayın Cumhurbaşkanım, Güler Hanım ben Maraş'tan itibaren hep takip ettim. Sürekli yanında tam çıktım yoğun bakımdan, dedim ki ya Güler Hanım siz sanki hemşire gibi oldunuz falan dedim.
Evet.
Dedim ben de zaten hemşireyim dedi. Çocuk yoğun bakım hemşiresiyim.
Evet.
Ah,
Oh.
Dedim o zaman şeyi, kıyafeti verelim dedim.
Evet.
Burada çalışmaya başlayın.
Evet.
aynen öyle.
Baktık Aleyna'ya. Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'ta Çocuk Hastanesi, çocuk yoğun bakım tabii
Ha, orada görev yapıyor.
Evet, görev yapıyorum başkanım.
orada.
Yeni doğan yoğun bakım hemşiresiyim.
O sıra.
Beraber büyüdük sayılır başkanım. <laughs> Hep beraber büyüdük, evet.
Evet.
Aleyna da psikolog olmak istiyor.
O çok güzel, süper.
Öyle mi? Oo, tamam.
Kitap kurduyuz. Uykudan
Yani
Maşallah.
taviz verip kitabın sonunu okuyan bir... <laughs>
maşallah.
Maşallah.
Sen kaça gidiyordun?
11. sınıf.
11. Şimdi burayı bitirir bitirmez hemen üniversite. Psikoloji buraya gelirsin.
İnşallah.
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 İnşallah. Bize bir şey söylemek ister misin?
<laughs> Önce aileme, sonra sizin desteğinize ihtiyacım var sadece.
İnşallah her zaman yanındayız senin. Rabbim seni bağışladı bize. Çok şükür.
Evet. Biz de çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
İlk günden itibaren hocalarımız, Necdet Bey, Tanıl Hocam, sağ olsun.
Sağ olun, var olun. Sizleri tabii böyle birçok hastanede gerçekten doktor arkadaşlar bütün hastalarımıza cansiperhane gece gündüz demeden sahip çıktılar.
Herkes, sizler.
Ve bu süreç içerisinde de bizi yalnız bırakmadılar. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanım, Aleyna'yı enkaz altından çıkartan ekip Nallıhan Arama Kurtarma ekibi. Bizim o Nallıhan'da bizim meslek yüksek okulumuz var.
Evet. Hiç bırakmadılar, hiç. Evet.
Onları inşallah biraz toparlayınca ziyaret ettireceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Orada ilk müdahaleyi yapan da bizim 5 kişilik bir çocuk ekibimiz. Ankara Tıp'tan giden ekip.
Hı.
Asistanlarımız. Onlar gerçekten çok fedakar çalışıyorlar efendim.
Evet.
Çok şükür.
Bir isteğin, bir arzun var mı?
Söylediğim gibi yanımda olmanız, destek çıkmanız yeterli.
Ondan hiç endişe etme. Bak hocalarım burada.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Allah'a emanet. Rabbim şifa versin.
Peki.
Ayaklarınıza sağlık.
Miraç. Nasılsın?
İyiyim.
Kimim ben?
Recep Tayyip Erdoğan.
Oy, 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 oy.
Maşallah.
Bak, bak, bak. O ne ya? iPad mi?
Bizim Eymen'e benziyor badem göz. Değil mi?
Değil mi?
Nerede askerdesin?
Hı?
Eskişehir'den
Öyle mi?
Askerden özel izinle geldi.
Maşallah.
Miraç, Tayyip amcaya dua et, olur mu? Senin duan makbuldür. Peki Miraç, bize müsaade eder misin? Oy. Oy oy. Rabbim şifalar versin inşallah.
Allah şifalar versin. İnşallah.
Hadi bakalım.
Hüseyin'im.
Miraç sana emanet.
Maşallah.
Doktorlarımız elinden geleni zaten yaptılar, yapıyorlar.
Evet.
Yapacaklar inşallah.
Allah razı olsun.
Şu tatlılığa bak, şu güzelliğe bak.
Maşallah.
Hadi bakalım. Ayça, tam böyle taçınla Ayça olmuş.
Hastanede yatışının yaklaşık 8. günü. Genel durum çok iyi. Ciddi bir organ yetmezliği olmadı. Babası anlatmıştı, çok değişik yani orada su içmek için kaloriferin borularını kırmaya çalışmış. Derin dondurucu bulmuş ama onu açamamış.
Yok ya.
Babasına anlatmış bu ayrıntıları.
Yaşın şimdi kaç?
Sayın Cumhurbaşkanım, Ayça'ya dedim ki bu aşağıda üşüdün mü dedim. Hiç üşümedim. Niye? Nasıl üşümedim dedim. Üstüme halı mı düştü demiştim. Salonun halısı düşmüş üstüne ve o korumuş onu.
Kaç saat kaldı?
183.
183.
Allah.
183 saat.
Sen bir mucizesin.
8 gün.
Sen şimdi
Olay olduktan sonra çıktım geldim ben. Binayı yıktım.
taçını da koymuş.
Çok komik. Nasıl böyle oldu? Bu da kazaya mı uğradı? Şaşı mıydı aldığında?
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olun. Sağ olun.